Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Önceki derste şöyle bir e, saraydan bahsetmişti. Bir saray var. Büyük bir dairesi var. Diğer küçük menziller de ışığını o dairedeki büyük ışıktan alıyor. Şimdi birisi o büyük bir dairedeki ışığı kapatsa o küçük daireler de karanlık içinde kalır. Ama ikinci bir saray düşünelim. Ee, her bir daire o büyük saraydaki menzildeki ışıktan ışığını almıyor. Her birinin ışığı ayrı. Birisi gitse o büyük dairenin ışığını kapatsa o küçük daireler karanlık içerisinde kalmaz demişti. Şimdi e, aslında o saray, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Eğer onu unutsa billah kalbinden onu çıkarsa hiçbir peygamber dahi kabul edemez. Belki hiçbir kemalatın yeri ruhunda kalamaz. Hatta Rabbini de tanımaz. Mahiyetindeki bütün menziller ve latifeler karanlığa düşer ve kalbinde müthiş bir tahribat ve tahribat ve vahşet oluyor. Evet, yani birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bir Müslüman bıraksa hiçbir din onu tatmin edemez. Allah'ı bile tanımaz artık. Çünkü bütün kemalatı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan tanımış. Acaba bu tahribat ve vahşet muka, vahşete mukabil hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilir? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersin? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersin? Halbuki ecnebiler o ikinci saraya benzerler ki ecnebiler, Müslümanların dışındakiler ikinci saray gibidirler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu kalplerinden çıkarsalar da kendilerine bazı nurlar kalabilir veya ka- kalabilirler zannederler. Onların manevi kemalatı aleyhlerine medar olacak Hazreti Musa ve İsa aleyh, aleyhisselam'a bir nevi imanları, o halıklarına bir çeşit itikadları kalabilir. Evet, yani diğeri de ecnebilerdir. Bir peygamberi kabul etmezse de yine başka bir peygamberi kabul edebilir, Allah'a inanabilir. Ama Müslümanlar öyle değil. Hazreti Muhammed'i bıraksa hiçbir şey onu tutamaz.